Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı işler diyelim, hayırlı cumalar. Bugünkü konumuz ne? E G R temizliği yapacağız arkadaşlar. E G R'yi sökmeden önce göstereceğim. Bura sökmeden önce baktığımızda buranın kırık olduğunu gördük arkadaşlar. Çünkü bura kapalıydı değil mi bu? Bura vakum çekmediği için arkadaşlar tam şu kısımda görüyorsunuz. Şuradan vakum çekmesi lazım. Ayağı kırık. O yüzden dolu oranı oran dolmuş. Şimdi sökeceğiz burada. E G R temizliği nasıl yapılıyor bir sökelim. Bir bakalım ona. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Bakın bu taraflar sökülüyor. Kurumlar var. Bunu takarken dikkat etmeniz lazım. Şuradaki konumlara bakalım arkadaşlar. Aracı söktük. Sobamız yanıyor. Hava biraz soğuk. Biraz sakin arkadaşlar. Evet. Aracımızı söküyoruz arkadaşlar. E G R dolmuş. Daha evvelden temizlediğimiz E G R'yi temizliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde montajını yapacağız. Biraz burada ısıtalım, burada ısınsın. Ee, aracımıza temizliğini yapacağız. Onu da tekrardan temizlettireceğiz. Çünkü bu ürün elimizde olduğu için temizlemesini biz yapıp elimizde iki tane orijinal hazır bekletiyoruz arkadaşlar. Bunun temizliği zor. Bunun temizliğine partikül temizleme ilacıyla yedi yüz T L veriyoruz arkadaşlar. Temizliyorlar makineyle. Hem doğaya kirletmiyoruz hem de bu şekilde montajını yapıyoruz arkadaşlar. Devran, sol taraf şifre var mı onda? Şifre var mı şifre? Tamam, sök sol salınca. Evet arkadaşlar, Volkan abinin aracının testini yaptık. E G R'mizi temizledik. Orijinal şeklinde yapıldık. O kırılan şeklini orayı da şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bak şurada tam kısımda gördüğünüz yerde. İstop et abi, orada bekle. Çalıştır. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Orijinal şeklinde toparladık. Aracımız güzel oldu. Testini de yaptı abimiz. Bir bakacağız. Evet arkadaşlar, Volkan abimiz bizi internette buldu arkadaşlar. Geçen ay geldiğinde bu valf bozuktu. Çıkma verdik bir tane. Taktırdı arkadaşlar. Temizleme videosunu da gördük. Evet arkadaşlar, E G R'nin pisliğini gördünüz. Buradan WhatsApp yolundan da Volkan abiye gönderdik. Öncelikle Volkan abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk abi. İyiyim abi, sen nasılsın? Teşekkür ederim.
İyi abi. Aracını yaptık.
Evet, eyvallah, eline sağlık.
Biraz buraya geldiğinde yoğunlukları gördün abi.
Evet arkadaşlar, haberiniz olsun. Hani harbiden Herkes oluyor.
Yoğunluk var.
Aynen, bayağı yoğun.
Aracında ne sıkıntı vardı Volkan abi? Rahat olabilirsin.
E G R'de vardı.
E G R yaptık.
E G R'miz çözüldü şu an, aynen öyle temizlendi.
Değil mi? Temizleme aşaması bayağı şeydi.
Aynen WhatsApp.
Aradaki parçayı çıkma aldık biz.
Aynen.
Ee, burada E G R'yi temizledik. Ee, Volkan abi biraz çekindiği için arkadaşlar e, kamerayı sevmiyor biraz, kendinden de belli. Doğru mu Volkan abi?
Evet aynen abi. Sen, sen anlat arkadaşlar abi, evet.
Ha, biraz çekindiği oldu. Ee, burada e, arkadaşlar.
Eyvallah, eline sağlık ustam. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Aracımıza neler yaptık? Videonun başında da gördünüz. Mutlaka bu videoyu izliyorsanız abone olun. Temizliğini yaptık. Kısaca elimizde hazır e, radyatör var. Araç beklemeden yarım gün işi sürüyor arkadaşlar. Burada çıkmaya bir tane kelebeğini aldık, taktık beş yüz T L. Yaklaşık fiyatı soran da bin sekiz yüz lira civarında tutuyor yani. İşçiliği bayağı zor. E, P T biz beş yüz T L temizlettiriyoruz arkadaşlar. Bunun fiyatını da verim. İşte yok yüksek fiyat falan demeyin arkadaşlar.
Yok.
Zaten maliyetler de yükseldi. Biz de artık yorulduk. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Allah'a emanet.